Evet, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dün de videomda bahsetmiştim. Emanetlerimiz geldi Ankara'dan. Sağ olsun kardeşimiz iki koli yapmış. Ben de açmadım. Hani sizlerle beraber açalım diye. Sevgili Uyuz İsmail'imiz burada. Uyuz! Aç! Evet.
Sinirlenme abi. Gerelim ben.
Bismillah. Hadi bak Salih gel. Şeyleri hazırlasın oraya birer tane. Büyük kapları, ufak kap da hazırla. Evet gençler beraberce. Sağ olsun güzel paket yapmışlar ama hoşuma gitti. Aç bakalım ne alemdeler.
Şaban'ın bir film vardı ya, robot çıkıyordu yurt dışından geliyor.
Yok. <laughs>
<laughs>
Çıkarabileceğim tek. Açın bakalım ikisinin acı. Evet, havalar şey yapmış, tek poşet ya. Evet, yavaş yavaş şimdi bunları çıkarıp yavaş yavaş açıyor. Şimdilik üsttekiler güzel. Bir problem yok. Evet, aç bakalım. İnşallah sağ salim gelmiştir. Evet, bir paket, bir paket daha. Karayip Korsanları'nın bu <laughs> hazinesi gibi. Evet. İlk parti burada. Hacı onları şey yapacağız şimdi.
Bir çek bakalım. Şuraya bir dizi.
Yok yok, dizmeyeceksin, hiç dizmeyeceksin. Koy, açmayacaksın. Şunu da bir aç. Bunu da bir aç. Burada şimdi paketli paketli alıp dağıtırsak toplayamayız. Paketli paketli alıp ona göre şey yapacağız.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Sizlere bahsetmiştim ee, Ankara'dan bir koloni gelecek diye. altmış dişi yirmi erkek arkadaşlar. dört santim, beş santim, altı santim karışık, oran belli. Geçen videoda söylemiştim yani kriza goldlarda bir tık daha e, cinsiyet belli olabiliyor. Açık renkli hayvan, anus kolay belli oluyor. Şaşma olabilir mi? Ben kontrol ettim. Hemen hemen tutuyor ama bazı bir iki tanesi dört santimliklerde e, aldığım arkadaş daha benden usta. Sağ olsun Fatih ile Mücahit gönderdi Ankara'dan. O yüzden birkaç tanesinde onlarda, çoğunda belli oluyor. Ee, burada, burada mesela otuz dişi on erkek var. otuz dişi on erkek de arka tarafta var. İki koloni şeklinde tanklara atacağız. Şöyle bir göstereyim ben size ufaktan. Hayvanlar stresli, çok da şey yapmayalım ama maşallah iyi, güzel, kıpır kıpırlar. Gördüğünüz gibi beş santim de var, altı santim olan da var. Çok da oynaşmayalım. Kriza narin zaten. Ee, bunları aldık arkadaşlar. Hanemize, hobihanemize hayırlı uğurlu olsun. Birazdan akvaryumda da aşılıyoruz. Birazdan akvaryuma da atacağız. Bu şekilde aldığınız zaman ben arkadaşları da mesela il dışından balık aldığınız zaman bakın şu şekilde aşılama suyunu yukarı yapın. Gel kardeşim İsmail. Bak burada bir yüzeyde bir dalgalanma yapıyor zaten. Hayvan temiz suyla birlikte yavaş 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 kendisine geliyor arkadaşlar. Ee, gerçekten çok güzel bir izolasyon yapmışlar. Sular zerre soğumamış. Yani elime attım, gerçekten soğumamış. Yani ilgisine, alakasına Fatih kardeşimin, Mücahit kardeşimin teşekkür ediyorum. Sağlam bir şekilde sıfır zayiatla emanetleri aldık. Ee, bunları bir tanesini şöyle göstereyim. yüz doksanlık tankıma atacağım. otuz dişi on erkek burada boylansın. Diğerinde gel İsmail'im. Diğeri de burada. Onları da gösterelim. Ay maşallah kıpır, aman aşağı atlamayın. Aman gençler. Hop, kurtumu da aldık. Şöyle az oldu ama gösterelim balıkları. Bunları da arkadaşlar şuraya yerini yaptık. Suyundan emin olduğumuz tankımıza hiç ilaç vesaire görmedi orası. Bunları da oraya aktaracağız. Dediğim gibi bir altı ay gibi bir süre, böyle dört beş altı ay gibi bir sürede e, baya baya kendilerine gelirler. Bunlar Allah'ın izniyle ben inanıyorum. Önce Allah'a, sonra kendimize güveniyoruz. E, şu halde de Oranın belli olması güzel, en azından satarken veya e, burada ne var diye baktığımızda düşünmeyeceğiz. otuz dişi on erkek, üç dişi bir erkek şeklinde geldi. Birazdan akvaryuma da atarız. Onunla da videomuzu çekeriz inşallah. Evet arkadaşlar, balıklarımızı ekledik. Ee, şükür bir sorun problem yok. Canlı bir şekilde elimize ulaştılar. Aşılamasını elimizden geldiğince yaptık. Sizler de görüyorsunuz. Şu anda yeni mekanı tanıma e, stresindeler. Atıyorum bir haftaya on güne tam buraya adapte olurlar arkadaşlar.
Boylar dediğimiz gibi dört santim, beş santim, altı santim gibi karışık. Zaten ben bunları boylandırmak için aldım. Ee, o yüzden sıkıntı yok. Ufağı da bizim, büyüğü de artık bizim. Hemen diğer tankı da şöyle ufaktan göstereyim. Onlara da bakalım. Videomuzu da sonlandıralım. Çünkü ışıkları kapatacağım. Bu tarafa gelin bakalım gençler. Sizde var mı bir problem? Şu anlık yok. Evet. Şöyle biraz yaklaştırayım bakayım. Evet, bunlar da standart stres dansındalar. İnşallah bunların da ileride videosunu atarım sizlere. Sizler de görmüş olursunuz. Hemen diğer tanka geçelim. Burada fazla görüntü alamıyoruz. Evet, yani kalabalık özellikle yapmak istedim. Ee, kolonileri kalabalık olunca hayvanlar kendilerini daha rahat hissedebiliyor. Ay maşallah. Bu arada bayağı İsmail'cim Kriza'da ilerliyoruz.
Evet.
Senin bir öğreniyoruz da artık öğrendik ya burada.
Öğreniyoruz.
Allah'a şükürler olsun. Bu kolonim en baba kolonim, en gözde kolonim, yavru da bonkör olan kolonim.
Yavruları göster abi.
Maşallah diyelim. Allah sizlere daha da iyisini nasip etsin inşallah. Yaklaşık üç ya da dört tane şu anda burada dolu var. Geziniyorlar. En çok güzel e, yavru aldığım koloni bura. <coughs> Yavruları da gösterelim burada.
Opsiyonlu.
Bunların hepsi opsiyonlu yani. Şu an iki yüz tane var.
Bir türlü alamıyoruz. <laughs>
Kendime boylandırmaya bile yavru çıkaramıyorum. Burada <laughs> parayla alıyoruz.
Parayı.
Parayla alıyoruz. Allah sizlere daha iyisini nasip etsin. Şöyle göstereyim. Bu emek hırsızlığı değil. Bu alın teri. Göster beni de kapanı şöyle yapayım. Niye ters tutuyorsam adam varken. Yani bu dediğim gibi kimseden bir şey almıyoruz. Kimsenin parasına malına gasp etmiyoruz. Sizler de öylesiniz. Benim gibisiniz. Herkes öyle. Ee, ya bir dünya telaşıdır. İşte biz de bununla sap olduk vallahi. Öyle gidiyoruz. Şimdi insanda bir şey oluyor biliyor musun İsmail? Bir heyecan oluyor. Hani yarın olsun, öbür gün olsun. Ölen olacak mı? Nasıl adapte olacaklar mı? Attığımız yemi tanıyıp yiyecekler mi?
Memleketi sevecekler mi?
Memleketi sevecekler mi? Çünkü Ankara'nın havası serttir, oradan geldiler. Ee, inşallah buraya da adapte ederiz hayvanları. Şimdiye kadar aşırı bir problem yaşamadım aldığım kolonilerde. İnşallah bunlarda da yaşamam. Ee, yorulduk. Çay kahve molası veririz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videolarda yine görüşmek üzere. Hepinize iyi hobiler.